Anlatman lazım. Bundan sonra Anlatacaksın zaten.
Abi anlatacağım ben bunu. Yok, aklıma geldi. Anlatacağım.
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 Anlatsana kanka.
Ya dün yaşadığımız olayı bir anlatsam mı ya?
Anlat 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 anlat.
Hangisi ya? Anlat ya.
Abi ben hayatımdaki en epik bir şey yaşadım dün.
Anlatman lazım. Bundan sonra Anlatacaksın zaten.
Abi anlatacağım ben bunu. Yok, aklıma geldi. Anlatacağım.
Anlatacağım.
Anlatacağım. Dedik ki mangal yapalım dedik, tamam mı? Sonra mangalı yapamadık. Böyle bir şey oldu. Bir şeyler falan oldu. Mangalı yapamadık. Emir de zaten o gün dedi ki arkadaşlar dedi ben dışarıda olacağım. İşte siz oradan bir yere geçerseniz biz yanınıza geliriz dedi.
Vermediniz.
Sonra Emir Bey hiç haber haber yok. Biz bir tane bir yere geçtik. Baktık diğer masada Hobbit'le kız arkadaşı varmış. Hobbit bizi bir gördü bir utanıyor. Bir baktık Hobbit orada. Masada falan böyle bir oturmuş, bir de böyle karşısına almış böyle ayak ayak üstlerinde falan böyle. Bir utandı var ya. Abi keşke oranın videosunu